Arkadaşlar az önceki videom kısa sürmüş olabilir. Ee, çünkü annem beni çağırdı ve annem bu videoları çektiğimi bilmiyor. Ha, biliyor da kızıyor yani. O yüzden arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. İyi akşamlar. Ha, bu arada e, o videoyu at, atmayabilirim. Neyse buraya geç. Merhaba arkadaşlar, ben Sıla. Bugün günlerden bugün günlerden Perşembe.
Çocuklar.
Ee, bugün okulda biraz eğlendik. Bugün derslerimiz kısa sürdü. kırk dakika olan derslerimiz yirmi dakika falan oldu. Bugün çok eğlendik arkadaşlar. Ya videolarımın kısa sürmesinin nedeni ben akşam eve geldiğimde çekebiliyorum sadece. Ve saat on ikiden sonra geliyor videolar. Ama böyle yorumlara yazarsanız saat dörtte falan gelsin diye gönderirim arkadaşlar. Gerçekten gönderirim. Ama ben montajlamıyorum bu videoları. Evet arkadaşlar, bana hediye göndermek isterseniz Şeyh Sinan Mahallesi Derin Yol üçüncü Sokağa gönderebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.